Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte, yani ben UzTiM. UzTiM. Kısaca UzTiM. Evet. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bed Wars falan filan sonoyuncu oynayacağız. Ve bundan sonra da kısa bir video gelecek. Bunu neden mi söylüyorum? Ne bileyim amına koyayım, söyleyesim geldi. Neyse, video geçmeden önce abone ol, like at. Abone olup like atmazsan senin kafanı gözünü yararım. Ve hemen girelim bir Bedwars'ımıza. Neden kaplumbağa dedin? İşte bu yüzden 31. Arkadaşlar, bir sürü kişi abonelikten çıkıyor. Neden abonelikten çıkıyorsunuz ulan? Neden? Necati konuşuyor. Necati dedemiz konuşuyor bak. Neden çıkıyorsunuz? Bekle, oyun başlayana kadar ben de GPS'i şöyle bir gökkuşağı diyeyim. Şöyle arka plan rengi. Hoppala. Bu da gökkuşağı. Lan GPS'imi göremiyorum, bir dakika. GPS kısmı gökkuşağını kapatacağım. Böyle bir şey yaptım. Yok. Evet, böyle aldım. Böyle bir şey yaptım. Neyse, oldu. Oldu. Mük oldu, mük. Ve adama yol yapmaya başlayabilirim. Çok yavaş yol yapıyorum. Neden? Kaplumbağa deden. Arkadaşlar, macro kullanmayınca böyle oluyor. Macroyu da doğru düzgün kullanamıyorum zaten. O yüzden ben de koyma makrosuna ara verdim. Macro kullanmıyorum artık. O yüzden bir like atarsınız, beni çok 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 mutlu edersiniz. Ananı, adam yukarımda, adam yukarımda değil mi? Bana atlarsan kafanı gözünü yararım. Aha. Yeah. Adam yatağını kaplamamış. Bu benim için bir şans. Evet, bayağı büyük bir şans. Hadi. Hadi. Hadi çık. Yukarıya çık. Ananı, ananı. Hayır. Ölüreceğim. Ölürüm. Ölürüm ben. Sarılı yatağı kırmış. Neyse kardeş. Oo, daha fazla ileri gidemiyormuş.
O yüzden hadi kırdım, kırdım. En azından kırdım. Gördüğünüz gibi TNT ile böyle şeyler yapabilirsiniz. Gittim adamın yatağını kırdım. Ama öldüm. Neden öldüm? Kaplumbağanız neden? Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmayacağım. Sebebi ziyaretimiz belli. Allah'ın emri peygamberin kabliyle sizin yatağınızı kırmaya geliyorum. Evet. Hadi bakalım. Bir tane TNT alacağız. Uçacağız. Bu kırmızılıya uçacağız. Tabi yatağı kaplarsa yatağını patlatacağız. Tabii ki. Tabii ki patlatacağız. Tabii ki patlatacağız. Ve 14 tane demire ihtiyacımız var. 13 iken hop, alamadım be. Anlayan anladı olayı. Diyeyim. Geçeyim. Şöyle düz düz yol yapmayayım ya. Adam yatağı kapladı. Ama yünle kapladı bak. Böyle üstlü üstlü müslü füslü gibi kaplarsa adama giderim. Derim ki kardeşim, kardeşim helikopterdir ama teyzem değildir. Derim ve giderim yatağını kırarım. Ya işte bu yüzden 31. Ananı senin ananı. Nasıl düşebilirim? Ananı satayım ya. Nasıl? Lan bir an ping girdi. Ama oyuna girdi bak. Bana girseydi şu an burada olmayabilirdim. Ya sen lan. Amına koyduğum. Öldüm ki. Niye yatağımı kırıyorsun? Zaten ölecektin. Zaten 2 saniyelik ömrüm vardı. 2 saniyelik bak. 3 saniyelik demiyorum. 2 saniyelik. Alınma. 2 saniyelik. 3 saniye değil. 3 kuruşluk adam değilsin. 2 kuruşluksun. Ananı sattım şimdi senin. Ananı sattım şimdi senin. Bak buradan yanımdaki kişi gelip arkalarsa ama bunun çok da bir derdi Yok ya. Kardeş ne haber, ne yapıyorsun? Yatağına geliyorum ben senin. Çocuklar nasıl? Kardeşim helikopter. Şu an canı toparlamazsam boku yerim. Gerçek anlamda yerim. Afiyetle yerim hem de. Ananı. Böyle böyle böyle. Yay. Arkadaşlar taktiğiniz varsa yazın. Yazmazsanız ben bir şey olmaz aslında da. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Ananı. Bu videoyu izliyorsan eğer kırmızıdı. Senin ananı satayım. Lan VIP'miz var. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. İsmim Rengoku-san 32. Niye 31 değil? Yanlışlıkla aslında 31 yapacaktım. 32 yaptım. O da benim mallığım. Mallığı böyle kabullenir. Yükseltme. Zombi kardeş ne yapıyorsun? Neden bir zombisin? Birazdan seni yiyeceğim. Yiyeceğim. Aynen. Çatır çutur. Aldım. Ama bunu da aldım. Şu ananı. Ya yanımdaki VIP gelir mi be? Yanımdaki de VIP gelir mi be? Usta gelir mi be? Ustanın ananı satayım. Ananı satayım. Enk. Of. Efsane, efsane, efsane. Altın elma yemezsem bu. Ha bir de yatak kaplıyor ne? Yatakçı seni. Vay yatakçı vay. Vay yatakçı vay. Oo, demek ki yukarı çıkacaksın ahbabım. Ahbap. Sen yukarı çıkarsın demek he? Yukarı sevmeyiz adamım biz. Biz yukarıyı sevseydik. Ananı senin ananı bacını kafanı Biz yukarı... Bakın sözümü tamamlayacağım. Biz yukarı sevseydik yukarıdaki düşmanlarımızı bok ederdik. Evet, böyle kafiyeli bir söz.
9 dakika olmuş. 2 maç. Ananı konuşamıyorum ya. Ne konuşamıyorum ya. 2 maçta 9 dakika. Üçüncü maçta ne kadar dakika olacak acaba? Bak. Ananın 2 saniyede ölürsem ben bir malımdır. Gerçekten mal gibi davranırım. Şunu yaparım. Vattiri huttiri vattiri huttiri vattiri huttiri yav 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 yaparım. Gerçekten yaparım bunu. Vattiri huttiri vattiri huttiri vattiri huttiri yav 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 yaparım ölürsem. Yatağım kırılıp ölürsem. Yatağım kırılıp ölürsem bunu yaparım. Umarım yanındaki God Bridger değildir. God Bridger değilse God Bridger yani. God Bridge mi God Bridge mi nasıl okunduğunu bilmiyorum. Uf, neden hep shift'le yol yapıyorum? Arkadaşlar bırakınca ne oluyor söyleyeyim mi? Çok kötü şeyler oluyor. Adam yatağını kaplamamış. Uçacağım şimdi adama. Buket yapacağım. Uçabilir miyim lan? Ay uçtum. Hay ben gerizekalım. Yanımdaki yokmuş lan. Yanımdaki yokmuş. Hay ak. Uf ya. Neyse bari şuradaki elmasa yol yapayım. Oradan bir şuradaki elmasa yol yaparım. Diğer elmasa yol yaparım. Oradan da bir zümrüte giderim. Zümrüttekilere merhaba kardeşim. Sizin ben ananızı avradınızı atlamaya geldim derim. Bence mükemmel plan. Buradan hoppala yapayım. Oo, 4 elmas. Bu eşittir ana. 4 elmas. Evet. XXX promo. Ben bu adama kaç kere yasladım. Rastladım. Oğlum. Ben Türkçe sınavından bu 100 almamalıydım. 100 bence şans eseri denk gelmiştir. Şuradaki elmasa gitmeden direkt Zümrüt'e gitsem ne olur? Shift'i bırakmayı deneyeceğim. Ve hadi bakalım. Fake news.
45'te mi yapıyorduk? Galiba 45'te. Bıraktım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Ben Yusuf çıktım. Bye.